Bu videoda betondan yapılmış hazır su kanalı ya da su oluğu ya da yağmur oluğu dediğimiz malzemelerden bahsedilecektir. Bu malzemeler betondan yapılmış hazır malzemeler. Parça parça alıyorsunuz ve bitiştirerek kanalı oluşturuyorsunuz. Bunların ebatı şurası 30 santim. Şu genişlik de 30 santim. Yükseklik ise 25 santimden oluşuyor. Bunun üzerine demir ızgara yaptırmanıza gerek yok. Hazır beton parkeleri koyarak 8 santimlik, bunların derinliği 8 santim. 8 santimlik hazır parkeleri koyarak ızgara haline getirebiliyorsunuz. Şurada yan yana dizdiğim var, onu göstereyim. Bakın şu şekilde buralardan su içeriye giriyor ve eğimle akıyor. Şimdi nasıl yapıldığını anlatayım. Burada bir eğim verildi ilk önce. Böyle bir eğim verdik buraya. Bunun altına hafif nemlendirilmiş harçla tesviyeli bir beton atıldı. Buradan oraya doğru. Daha sonra bu parçacıklar birer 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 yerleştirilerek işlem tamamlanmış oluyor. En son buraya kadar. Bura en düşük nokta. Yağmuru buradan dışarıya tahliye edeceğiz. Şimdi şunun etraflarında sağlam olsun diye harçla doldurulacak şuralar. Çünkü üzerinden araba giriş çıkışı olacak. Burası bahçe kapısı çünkü. Bu işlemi inşaat çevre alanında yapabilirsiniz, bahçede yapabilirsiniz. İhtiyaç duyulan yerlerde yapabilirsiniz. Harçla sağlamlaştırıldıktan sonra şuralar zaten parke taşıyla döşenecek. Şimdi şurada bir işlem yaptım. Onu da göstereyim. Buradan gelen kanalla buradan gelen kanal 90 derecelik bir açı yaptı. Bu malzemeleri Ankara Çubuk yolunda Torunoğlu beton parkeden aldım. Fatih Bey sağ olsun yardımcı oldu. Sordum böyle köşeler için var mı malzeme diye. Köşeler için malzeme üretilmiyormuş. Muhtemelen bundan sonra Fatih Bey üretir herhalde. Bunu aslında 45 derecede kesebilirdik şuradan. Şöyle kesip bu parçayla bu parçayı birleştirebilirdik. Ben öyle yapmadım. Şu parçanın şurasını oydum jet taşıyla. Tabii şurası açık kaldı. Orayı da şuralardan delikler açtım. Şöyle bir ince tel ızgara ile birlikte bu tel ızgarayı buraya göre keseceğim. Daha sonra buraya beton atacağım ve kapatacağım burayı da. Şurada kapanmış olacak.
Evet. Uygulamayı beğenip beğenmediğinizi belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel bir sistem olduğunu düşünüyorum. Henüz yağmur yağıp içinden akmadı. Yağmur yağdığı zaman sanırım verdiğimiz eğimle birlikte akacaktır.